Şimdi bekliyoruz araba gelsin bizi alsın ve Sıla yoluna başlayalım.
Evet, buruk bir duygu içerisindeyiz ama yapacak bir şey yok. Şimdi geldik zurnanın zor dediği yere.
Bir saattir buradayız.
All night long, yeah. We dance with our razor tongues and all day long, yeah. We reset under burning sun, catching the waves, inhale, exhale, reminiscing the bygone time. Laugh till we cry, days flying by, flying by.
Birazdan gidiyoruz. Berken.
Love on delay, push play, let it roll and take you away. Love for a day.
Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan yeni çıktık. Osman Gazi Köprüsü'ndeyiz. İstanbul'a doğru yola başladık. Saat 8'de Bursa'dan çıktık. Saat şu an 9'a geliyor. 9'a 15 var. Köprüden sonra büyük ihtimalle Fatih Sultan Mehmet'i verecek. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne geldik. Buradan Edirne'ye devam ediyoruz. Mola vermeyi düşünmüyoruz sınıra kadar. Yani niyetimiz öyle.